Haritalar aslında gezegenimizin bize kendini anlattığı görsel bir dildir. Özellikle de fiziki haritalar. Bize dünyanın en saf halini, yani dağlarını, ovalarını, nehirlerini gösterirler. Peki, şimdi bu dili okumayı ve yeryüzünün sakladığı sırları hep birlikte deşifre etmeye hazır mısınız? İşte bütün mesele bu aslında. Binlerce yıldır harita yapımcılarının, yani kartografların kafa yorduğu temel bilmece tam da bu. Ve cevap öyle sadece çizimlerde değil, renklerin ve sembollerin o gizli dilinde saklı. Yolculuğumuz şöyle olacak. Önce harita dediğimiz şeyin ne olduğunu anlayacağız. Sonra da o renklerin sırrını çözeceğiz. Ardından öğrendiklerimizi alıp doğrudan Türkiye haritası üzerinde deneyeceğiz. Ve son olarak da haritacılığın kağıttan piksellere uzanan o müthiş evrimine kısaca bir göz atacağız. Haritaları en basit haliyle kendine özgü kuralları ve kelimeleri olan bir dil gibi düşünebilirsiniz. Bu dili bir kez öğrendiğinizde size yeryüzünün binlerce yıllık hikayelerini fısıldamaya başlarlar. Herhangi bir haritayı okumanın ilk ve en önemli adımı lejantını çözmektir. Lejant haritanın kenarında duran o küçük sözlük gibidir. Size der ki, bak bu renk dağı gösteriyor, bu ince mavi çizgi de nehri. Yani haritaya dalmadan önce mutlaka bir göz atın, neyin ne olduğunu o size söyleyecek. Bizim de bugün odaklanacağımız şey tam olarak bu. Fiziki harita, insanların çizdiği sınırlarla ilgilenmez. O, doğanın kendisini, yani yeryüzünün inişlerini, çıkışlarını, engebelerini resmeder. Temel amacı da üç boyutlu bir araziyi alıp iki boyutlu bir düzlemde bize anlatmaktır. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Peki bu fiziki haritalar bir yerin ne kadar yüksek ya da alçak olduğunu bize nasıl söylüyor? Cevap, tahmin ettiğiniz gibi renklerde saklı. Aslında sistem inanılmaz basit ve akılda kalıcı. Şöyle düşünün, yeşil tonları deniz seviyesine yakın, alçak ve verimli ovaları gösterir. Yükselti arttıkça renk de sanki bir merdiven çıkar gibi yavaş yavaş sarıya, sonra turuncuya ve en sonunda da heybetli dağlar için kahverengiye döner. Unutmayın, kural çok basit. Yeşil alçak, kahverengi yüksek demektir. Zirvelerdeki o beyaz renkse yıl boyunca erimeyen kalıcı karları bize anlatır. İşte bakın bu tabloda o renk kodunun arkasındaki net rakamları görüyoruz. Bu standartlaştırılmış sistem o kadar harika bir şey ki dünyanın neresinde yapılmış olursa olsun bir fiziki haritayı önünüze alıp yeryüzü şekillerini anında yorumlayabilirsiniz. İşte buna haritacılığın evrensel dili diyoruz. Şimdi en sık karıştırdığımız iki harita türü arasındaki farkı iyice bir netleştirelim. Çünkü her ikisi de bize bambaşka bir hikaye anlatır ve renkleri de çok farklı amaçlar için kullanırlar. Yani aradaki en kritik fark şu, fiziki haritadaki farklı renkler size burası daha yüksek derken, siyasi haritadaki farklı renkler burası farklı bir ülke veya il der. Anlayacağınız, biri doğanın sınırlarını çizer, diğeri ise insanın çizdiği sınırları gösterir.
Evet, teoriyi öğrendik. Şimdi öğrendiklerimizi pratiğe dökme zamanı. Gelin bu renk kodunu kullanarak çok yakından tanıdığımız bir haritayı, Türkiye fiziki haritasını birlikte okumaya çalışalım. İşte karşımızda Türkiye fiziki haritası. Az önce öğrendiğimiz renkleri bir anlığınıza aklınıza getirin. İlk ne dikkatinizi çekiyor? Batı ve kıyı şeritlerindeki o yeşil alanları. İçeri doğru ilerledikçe sararan ve doğuya gittikçe kahverengiye çalan o yapıyı fark ettiniz mi? Sadece bu renk dağılımı bile bize ülkemizin coğrafi karakteri hakkında çok önemli bir ipucu veriyor aslında. Şimdi sıkı durun. Türkiye'nin ortalama yüksekliği tam 1141 metre. Bu ne demek biliyor musunuz? Avrupa kıtasının ortalamasından neredeyse 4 kat daha yüksek bir ülkeyiz. İşte bu rakam haritada neden bu kadar çok sarı, turuncu ve kahverengi tonu gördüğümüzü tek başına açıklıyor. Yani bizim ülkemiz alçak ovalardan çok yüksek platolar ve dağlardan oluşan bir yer. Ve gelelim zirveye. Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı tam 5137 metre yüksekliğinde. Şimdi renk skalasını düşünelim. Artık Ağrı Dağı'nın haritada koyu kahverengiyle ve zirvesinin de kalıcı karları temsilen bembeyaz gösterileceğini anında anlayabiliyoruz. Kısacası harita bize tek bir bakışta diyor ki, Türkiye batıdan doğuya doğru yükselir, kıyıları alçak ve verimlidir ama genel karakteri dağlık ve engebelidir. Ve en güzel kısmı ne biliyor musunuz? Bütün bu hikayeyi sadece renklerin dilini kullanarak hiç zorlanmadan okuyabildik. Tabii ki bugün kullandığımız bu hassas haritalar bir gecede ortaya çıkmadı. Arkasında yüzlerce, hatta binlerce yıllık bir birikim var. Haritacılık, elle çizilen sanat eserlerinden dijital verilere uzanan gerçekten de inanılmaz bir yolculuk geçirdi. Solda 16. yüzyılda Piri Reis'in inanılmaz bir ustalıkla çizdiği o günün keşiflerine dayalı bir sanat eseri görüyoruz. Sağdaysa günümüzün uydularından gelen milyonlarca veri noktasını kullanarak araziyi üç boyutlu modelleyen bir bilgisayar grafiği var. Bu, sanatın nasıl veriye, tecrübenin nasıl teknolojiye dönüştüğünün mükemmel bir örneği. Ve belki de buradan çıkarmamız gereken en önemli ders bu. Bir fiziki haritaya baktığınızda artık sadece renkli bir kağıt parçası görmeyin. Orada milyonlarca ölçümün, uydu verisinin ve coğrafi bilginin herkesin anlayabileceği görsel bir veri hikayesine dönüştüğünü görün. Artık bu görsel dilin anahtarı sizin elinizde. Bir dahaki sefere bir atlas açtığınızda ya da telefonunuzdaki harita uygulamasını kaydırdığınızda sadece renklere değil, onların anlattığı binlerce yıllık o coğrafi hikayelere de bakın. Kim bilir, belki de her gün önünüzde duran o haritalarda daha önce hiç fark etmediğiniz yepyeni bir dünya keşfedersiniz.